Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Sinan Karagöz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Şükür biz de iyiyiz. Evet. Yeni romorkumuz Uğurlu'nun gübre atma romorku. Şöyle gösterelim. Arkadaşlar bildiğiniz üzere pelet yapacaktık. Fakat bu nem olayından dolayı pelet işinden vazgeçtik. Çünkü bizi bayağı bir bu iş kitleyecekti. Çünkü sadece bizim işimiz gübre yapmak değil. Benim işim, asıl işim çiftçilik. Sadece ona vakit ayıramazdım. Ondan dolayı katı gübre serpme romorku aldık. Ortalama homojen şekilde tabii atış sergiliyor. 15 metre civarında bir atışı var. Bunu tercih etme nedenim de aslında bir nebze o. Şöyle söyleyeyim. Mesela giriyoruz buğdaylarımıza. Aynı izden 15 metre 15 metre atacak şekilde aynı holder gibi veyahut da işte üre gübresi atar gibi bunu kullanacağız aynı izlerden. Buğdaylarımda kullanmak için, mısırımda, ayçiçeğimde kullanmak için bu makineyi aldım. Şimdi bu makineyi nasıl kullanacağız? İstesek şu andan itibaren bile buğdaylarımıza girip atabiliriz. Hani üzerinden yağmur var çünkü bir hafta boyunca. Ama şu anda o kadar, şöyle söyleyeyim, hazırımda o kadar gübre olmadığı için sıkıntı yok. Zaten buğdaylarımızın durumu güzel. Bunu nasıl kullanacağız peki? Mesela diyelim ki mısır ekeceğiz, ayçiçeği ekeceğiz. Ne olursa olsun hiç önemli değil. Son işlemden önce, yani son işlem diskora çekebilirsin. Veyahut da işte çapalama yapabilirsin. Rotavatör veyahut da tırmık çekiyorsundur. O son işlemden önce gübremizi serpeceğiz. Güzel homojen bir şekilde. O işlemi yaptıktan sonra, yani son işlemi yaptıktan sonra ekimi gerçekleştireceğiz. Ekim gerçekleştikten sonra biz zaten merdane çekiyoruz. Her uygulamada ne olursa olsun, mısır olsun, buğday olsun, merdanemizi çekiyoruz. Merdaneyi çektikten sonra da arkadaşlar üstüne tekrardan döşeceğiz. Yani şöyle düşünün, bir kaplama gibi. Yağmura da denk gelirse eğer siz düşünün neler olacağını. Ben bu makineyi hem kendim için aldım hem de bu çevredeki insanlara yardımcı olabilmek için yerlerine benim yaptığım uygulamaları yapabilmek adına tabii ki de önceliğim kendim. Çünkü kendi işimi yapmadan hiçbir şekilde dışarıya iş yapmam. Buradan Albeni Ziraat'e çok çok teşekkür ediyorum. Çünkü bizim ortalama bilmiyorum ama 12. falan traktör dahil, işte ekipman olsun, romork olsun, diskor olsun, pulluk olsun, silaj makinesi olsun, yani çayır biçme olsun, her şeyi oradan temin ediyoruz. Çünkü neden? Önemli olan bir de şu var arkadaşlar. Bu makinenin üreticisiyle değil, benim muhatabım bu makinenin üreticisi değil.
Benim muhatabım bana bu ürünü satan firma bayi 224. Bu gerçek. Ben telefon ettiğim zaman benim problemimi çözüyorsa bu romak 10 lira değil 12 lira olsun. Ben bu roma veririm o parayı ama benim başım ağrımaz. Herhangi bir problemde de her türlü arkasında duruyor. Gerekeni de yapıyor. Albeni Ziraat'e de buradan çok çok teşekkür ediyorum. Bu isteyen ne olarak algılarsanız algılayın. Ben burada samimi düşüncelerimle size bunu anlatıyorum. İnşallah hayrını görürüz. Yani her şey aslında hani bir bildiğiniz basit bir gübre atma romorku ama şu bile benim çok hoşuma gidiyor, biliyor musunuz? Çok hoşuma gitti. Neden biliyor musunuz? Sabununu koyuyorsun. Altta da çeşme var. Çeşmeden yıkayabiliyorsun. Yani çok güzel bir şey. Bence hani bütün romaklarda olması lazım. Mesela ben şimdi bu yıl Tınaz'ın mesela 4 tekerli 8 tonluk romağı aldım. Sadece yıkama var. Keşke ona bir sabunluk koysaydı. Ama boş ağırlığı 2 ton 150 kilogram. Ben bunu fiyat 480'le çekeceğim. Çünkü benim arazilerim düz. Tümosan'ımla biliyorsunuz ki kepçemiz var. Kepçeyle yükleme yapacağız. Fiyat 480'le de tarlalarımızı saçacağız inşallah. Düşünen varsa kesinlikle ve kesinlikle tavsiye ederim. Bakın net olarak tavsiye ediyorum. Hatta bir telefon numarası da bırakalım burada. Şuradaki telefon numarasını ararsanız arkadaşlar size yardımcı olabilirler. Ve hatta yani dediğim gibi elimizden ne gelirse sizlerle paylaşıyorum. Aynı şekilde kullandıktan sonra da kullanırken de videoları gelecek zaten. Herkese iyi günler diliyorum. Katı gübreyi, kimyavi gübreyi tamamen hayatımdan ve topraklardan çıkartmayı planlıyorum. Çünkü şöyle söyleyeyim, artık inanılmaz derecede bütçe aşmaya başladı bu iş. Bundan dolayı benim tercihim bu oldu. Nasip olursa bundan sonra bununla yola devam edeceğiz. Hayırlısı olsun. Sıvı gübreyle de zaten yapraktan, sıvı gübremi de biliyorsunuz kendim üretiyorum. Sıvı gübremi de yapraktan holderle mikro makro elementleri verdiğim için azotunu, fosforunu, potasyumunu, çinkosunu, borunu, kalsiyumunu, işte magnezyumunu, her şeyini verdiğim için benim böyle tam standartını oturtturduğum bir iş olacak inşallah. Herkese iyi günler diliyorum. İnşallah herkesin gönlünce olur. Herkes kendine iyi baksın.